HİCRET'İN yedinci yılındayız. İslam tarihinde gerçekten kritik bir kavşak. Hudeybiye sonrası sanki bir nefes alınmış gibi ama hemen ardından rota kuzeye, Hayber'e çevriliyor. Strateji, savaş, e, dram hepsi iç içe.
Aynen öyle.
Elimizdeki kaynak da İbnül Esir'in anlatımına dayanıyor. Bugün amacımız bu kaynaktaki bilgilerle yedinci yıla, özellikle de şu meşhur Hayber gazvesine ve sonuçlarına yakından bakmak. Gelin başlayalım.
Başlayalım. Yedinci yıl, dediğin gibi sadece kılıçların konuştuğu bir yıl değil. Aynı zamanda İslam toplumunun, devletinin nasıl şekillendiğini, e, hukuki bazı temellerin nasıl atıldığını gördüğümüz bir dönem. Hayber meselesi de bunun merkezinde. Yani sadece bir fetih değil.
Evet.
Kuzeydeki o Yahudi gücünün kırılması, sonra musakat gibi yeni e, zirai hukuki uygulamaların çıkması bayağı katmanlı bir yıl aslında.
Peki Hudeybiye'den dönülmüş, Zilhicce, Muharrem ayları Medine'de geçiyor. Görece bir sakinlik var gibi. Sonra birden bin dört yüz kişilik, hani yüzü atlı bayağı ciddi bir kuvvetle Hayber'e yürünüyor. Neden? Yani bu ani çıkışın sebebi neydi kaynağa göre?
Şey kaynağın vurguladığı temel sebep şu. Hayber Yahudileri Medine'ye karşı e, hasmane bir tutum içindeler. Özellikle Gatafan gibi güçlü kabilelerle ittifak kurup Müslümanlara karşı kışkırtıyorlar.
Hı hı.
Yani Hudeybiye ile Güney Kureyş meselesi bir süreliğine rafa kalkınca gözler kuzeydeki bu potansiyel tehdide çevriliyor. Hatta şey anlatılıyor, Gatafanlılar yola çıkmışlar Hayber'e yardıma.
Evet.
Ama sonra bir haber mi alıyorlar yoksa bir endişe mi, Müslümanlar bizim yurdumuza saldırabilir diye geri dönüyorlar. Bu da Hayber'i önemli bir müttefikinden mahrum bırakıyor tabii.
Stratejik bir hamle o zaman Müslümanlar açısından.
Kesinlikle. Peygamber Efendimizin Hayber'e yakışırken ettiği dua da ilginç. Ey göklerin Rabbi, bu kasabanın halkının hayrını dileriz, şerrinden sana sığınırız. Bu hani sadece fetih değil, girilen yerle manevi bir bağ kurma niyeti de gösteriyor sanki.
Sefer sırasında da ilginç anlar var. Amir bin el-Akva'nın şiir okuması, Peygamberimizin ona dua etmesi, sonra Hazreti Ömer'in keşke ondan biraz daha faydalansaydık demesi,
Evet, evet. O biraz şey gibi, hani Peygamberimiz o duayı edince genelde o kişinin şehadete yürüyeceği anlaşılıyor sanki. Nitekim Amir de kuşatmada e, kendi kılıcının sekmesiyle yaralanıp vefat ediyor, şehit oluyor yani.
hakkında kendi kendini öldürdü gibi laflar çıkınca da Peygamberimiz hemen müdahale ediyor.
Aynen. Yalan söylüyorlar, o iki kat ecir almıştır diyerek hem şehitliğini teyit ediyor hem de savaş ortamında çıkabilecek dedikoduların önünü kesiyor. Hayber'e varış anı da çok dramatik anlatılmış.
Nasıl?
Halk tamamen habersiz. Sabah işlerine, tarlalarına giderken bir anda karşılarında orduyu buluyorlar. Muhammed ve askerleri diye bağırışıp kalelere kaçıyorlar. Peygamberimiz tekbir getiriyor ve kuşatma başlıyor.
İlk Naim Kalesi düşüyor. Orada da Mahmud bin Seleme başına değirmen taşı düşürülerek şehit ediliyor. Savaşın çetin geçeceği baştan belli oluyor.
Savaşın o büyük anlatısı içinde kişisel hikayeler de çok çarpıcı. Mesela Safiye'nin durumu. Huyey bin Ahtab'ın kızı.
Evet.
Rüyasında kucağına ay düştüğünü görüyor. Kocası Kinane bunu Muhammed'le evlenmek istiyorsun diye yorumlayıp tokat atıyor. O esir düşüyor.
İnanılmaz bir detay değil mi? O izin hala yüzünde olduğu rivayet ediliyor esir düştüğünde. Peygamberimiz onu kendisi için ayırıyor. Kocası Kinane ise kaynakta belirtildiğine göre o şehit edilen Mahmud bin Seleme'ye karşılık kısas olarak öldürülüyor. Bu da o dönemin savaş hukukunun bir parçası.
Esirlerle ilgili Bilal'in olayı da var. Safiye'yi ve başka bir kadını ölenlerin yanından geçiriyor.
Evet, o da çok önemli bir olay. Diğer kadın feryat figan ederken Safiye metanetini koruyor. Peygamberimiz o ağlayan kadın için şeytan diyor ama Bilal'i azarlıyor. Senden merhamet mi çekildi diye. Yani savaş bitmiş, esirlere karşı muamelede bile merhamet ön planda tutulmalı mesajı veriliyor.
Çok net bir mesaj.
Kesinlikle.
Bir de Zebir'in hikayesi.
O da çok trajik.
Sabit bin Kays onu kurtarıyor, ailesini, malını geri almasını sağlıyor. Ama Zebir kendi liderlerinin öldüğünü öğrenince yaşamak istemiyor.
Evet, onlardan sonra yaşamanın ne anlamı var ki? Beni de onların yanına gönder diyor ve Sabit bu isteğini yerine getiriyor. Bu, eski bağlılıkların o kabile onurunun ne kadar güçlü olduğunu ve savaşın trajedisini gösteriyor. Yani yeni düzende yaşamaktansa eski liderleriyle ölümü seçiyor.
Çok sarsıcı. Savaş meydanında da bireysel kahramanlıklar ön planda. Merhab'ın çıkıp meydan okuması mesela.
Klasik bir er meydanı sahnesi. Hayber bilir ki ben merhabım diye şiirlerle çıkıyor. Onu kimin öldürdüğü konusunda iki rivayet var. Muhammed bin Mesleme mi, Hazreti Ali mi? Kaynak Hazreti Ali rivayetinin daha güçlü olduğunu söylüyor. Bu tür farklılıklar da normal tabii tarih anlatımında.
Hmm.
Olaylar yaşanıyor ama aktarılırken farklı vurgular olabiliyor.
Hazreti Ali'nin rolü zaten destansı anlatılıyor. Gözleri rahatsız, başta yok, sonra geliyor. Sancan, Allah ve Resulünü seven, Allah ve Resulünün de sevdiği birine verileceği söyleniyor ve sabah sancak ona veriliyor, hatta gözlerine şifa veriliyor.
Evet, bu manevi boyut ekleniyor olaya. Merhap'la karşılaşması, ona şiirle cevap vermesi, annem bana Haydar, aslan dedi ve onu öldürmesi, sonra kalkanı düşünce bir kapıyı söküp kalkan yapması.
O kapıyı sonra yedi kişi kaldıramamış diyor kaynak.
Tabii, bu biraz olayın kahramanlığını, Hazreti Ali'nin gücünü vurgulayan edebi bir anlatım olabilir ama yine de onun o fetihteki merkezi rolünü gösteriyor. Çok güçlü bir figür olarak çiziliyor.
Kuşatma uzayınca yiyecek sıkıntısı da baş gösteriyor tabii.
Elbette, Şık ve Letat kalelerinde bol yiyecek bulunuyor ama bir noktada açlık bastırınca Müslümanlar evcil eşekleri kesip yemeye başlıyorlar. Peygamberimiz bunu duyunca hemen yasaklıyor, tencereleri devdirtiyor.
Bu da zor şartlarda bile helal haram çizgisine ne kadar dikkat edildiğini gösteriyor.
Sonra teslim olmalar başlıyor. El Vetiz ve Es Sülalem kaleleri kuşatılınca halk önce canımız bağışlansın, toprakları bırakıp gidelim diyor, kabul ediliyor.
Evet.
Ama sonra fikir değiştiriyorlar, bizi çıkarmayın, biz bu toprakları yiyebiliriz, işleyelim, ürünün yarısı sizin olsun diyorlar. Bu da kabul ediliyor, işte bu meşhur Musakat Anlaşması, değil mi?
Aynen öyle. Bu çok önemli bir nokta. Sadece o anlık bir çözüm değil. İslam hukukunda fethedilen topraklardaki gayrimüslimlerle nasıl bir ilişki kurulacağına dair bir model oluşturuyor. Yani onları tamamen sürmek yerine tecrübelerinden faydalanıp ekonomik sisteme bir şekilde dahil etme.
Pratik bir çözüm aslında.
Hem pratik hem de hukuki bir çerçeve sunuyor. Allah'ın dilediği zamana kadar denmesi de ilginç. Yani anlaşma mutlak değil, şartlar değişebilir mesajı var. Nitekim sonra Vadil Kura'da da benzer bir anlaşma yapılıyor. Bu bir model oluyor adeta.
Fetih sonrası şu zehirli koyun olayı da var tabii. Zeynep bint Haris, intikam için.
Evet, o da çok bilinen bir olay. Bişir bin Bera o etten yiyip vefat ediyor. Peygamberimiz ise lokmayı ağzına alıyor ama hemen çıkarıyor. Kadın sorgulanınca verdiği cevapta manidar. Eğer peygambersen sana haber verilir, korunursun. Yok eğer sadece bir hükümdarsan senden kurtulmuş oluruz. Bir tür test gibi yani.
Hem test hem meydan okuma. Sonuç ne oluyor? Affediliyor mu kadın?
Kaynak affedildiğini söylüyor ama başka rivayetlerde Bişr'in ölümüne karşılık kısas uygulandığı da belirtiliyor. Bu farklılıklar var ama asıl önemli olan Peygamberimizin vefatına yakın hastalığında söylediği söz. Hayber'de yediğim o lokmanın acısını hala şah damarımda hissediyorum.
Evet.
Bu yüzden Müslüman geleneğinde onun şehit olarak da kabul edilmesinin bir sebebi budur. Zehrin uzun vadeli etkisinin ölümünde payı olduğu düşünülür.
Hayber'den sonra hemen Vadil Kura'ya geçiliyor. Orası savaşla alınıyor. Orada da ganimetle ilgili çok net bir uyarı var. Peygamberimizin kölesi Midam şehit olunca.
Evet, sahabe ne mutlu ona, cennetlik diyor ama Peygamberimiz ne diyor? Hayır, Hayber günü ganimetten aşırdığı bir hırka, şu an üzerinde ateşten bir gömlek olmuştur.
Çok sert değil mi?
Çok sert. Kamu malı konusundaki hassasiyeti gösteriyor.
Kesinlikle.
Savaş ganimeti bile olsa zimlete geçirmenin ne kadar büyük bir günah olduğunu vurguluyor. Bu tür olaylarla toplumun ahlaki çizgisi de belirleniyor aslında. Vadil Kura halkıyla da sonra Hayber'deki gibi musakat anlaşması yapılıyor zaten. Model tekrarlanıyor.
Anlaşılan yedinci yıl sadece bu iki büyük seferle geçmemiş. Kaynak başka nelerden bahsediyor? Bayağı olay sığmış o yıla.
Öyle öyle, çok yoğun bir yıl. Mesela meşhur sabah namazının kazaya kalması olayı var Hayber seferi sırasında. Uyuyakalıyorlar, güneş doğduktan sonra kılıyorlar.
Bu da hani Peygamberimizin ve sahabenin beşeri yönünü gösteren bir detay.
Evet.
Kadınların savaşa katılması, ganimetten pay almaları, o dönemin sosyal yapısına dair ipuçları veriyor. Bir de şu Haddaş'ın ya da Haddac bin İlat hikayesi var. Mekke'de alacakları kalmış.
Hı hı.
Peygamberimizden izin alıyor, hatta gerekirse yalan söyle ruhsatını da alıyor. Mekke'ye gidip Müslümanlar yenildi, Muhammed esir düştü falan diyerek alacaklarını topluyor, geri dönüyor. Sonra Hazreti Abbas durumu düzeltiyor tabii Mekkelilere. Yani o dönemin zor şartlarında bulunan ilginç pragmatik çözümlerden biri.
Ganimetler nasıl paylaşıldı? Hayber'le Fedek arasında fark var mıydı? Bu önemli bir konu çünkü.
Evet, önemli bir fark var. Hayber'in şıkkı, Netat gibi savaşarak alınan kalelerinin taşınır malları, yani ganimetler, beşte biri hums kamuya ayrıldıktan sonra savaşçılar arasında dağıtılıyor. Süvariye iki pay, piyadeye bir pay. Hudeybiye'ye katılanlara da öncelik veriliyor.
Tamam.
Ama Hayber'in Ketibe, Vetih, Sülalem gibi bazı kaleleri ve arazileriyle savaşsız teslim olan Fedek bölgesi farklı. Bunlar fey sayılıyor. Yani savaşsız elde edildiği için doğrudan devlet başkanı olarak Peygamberimizin tasarrufuna bırakılıyor. O da gelirlerini genelde kamu yararına harcıyor. Yolcular, yoksullar için falan.
Anladım.
İşte bu Fedek'i arazisi meselesi daha sonra Hazreti Fatıma'nın miras talebiyle başlayıp sonraki halifeler döneminde farklı uygulamalarla Hazreti Ömer'in Yahudileri çıkarması, Ömer bin Abdülaziz'in iadesi, sonra tekrar alınması gibi İslam tarihinde uzun süren bir tartışmaya dönüşüyor. Yani erken dönemdeki bir uygulamanın sonraki yorumları ve siyasi sonuçları çok farklı olabiliyor.
Diplomatik temaslar nasıl peki? Veya başka askeri hareketler?
Diplomatik olarak en dikkat çekici olan Mısır hükümdarı Mukavkıs'tan gelen hediyeler. Maria var, biliyorsun Hazreti İbrahim'in annesi olacak, kız kardeşi Şirin var, meşhur katır Düldül, eşek Ufeyr. Maria ve Şirin'in yolda Müslüman olması da önemli. Peygamberimiz Maria'yı kendine alıyor, Şirin'i de şair Hassan bin Sabit'e veriyor. Bu da bir hediyeleşme diplomasisi.
Hı hı.
De bu yıl yapıldığı söyleniyor. yedi veya sekizinci yıl diye rivayetler var ama kaynak yedinci yılı daha güçlü buluyor. Askeri olarak da seriye dediğimiz küçük birlikler sürekli hareket halinde. Hazreti Ömer, Beşir bin Saad, Galip bin Abdullah komutasında çeşitli kabilelere Hevazin, Beni Mürre, Gatafan seferler düzenleniyor. Yani Hayber gibi büyük bir iş sürerken bile çevre kontrol altında tutulmaya çalışılıyor. Sürekli bir hareketlilik var.
Ve tabii ki Hudeybiye'nin belki de en somut çıktısı kaza umresi.
Aynen öyle. Geçen yıl yapılamayan umre, anlaşma gereği bu yıl yapılıyor. Umretül Kaza. Müslümanların üç günlüğüne de olsa Mekke'ye girmesi, Kabe'yi tavaf etmesi. Bu hem psikolojik bir üstünlük hem de Hudeybiye Anlaşması'nın bir başarısı. Abdullah bin Revaha'nın şiirleriyle giriyorlar şehre.
O sırada evlilik de var, değil mi?
Haris ile evleniyor.
Süre dolunca Kureyş hatırlatıyor, süreniz doldu diye. Mekke'den ayrılıp hemen dışarıdaki Serif'te düğün yapılıyor. Yılın sonuna doğru da Bizans'a karşı Mute seferinin hazırlıkları başlıyor. Yani bir yandan umre yapılırken diğer yandan yeni bir cephe açılıyor aslında. Haç ise o yıl hala müşriklerin kontrolünde.
Gerçekten inanılmaz yoğun bir yıl. Hayber, Vadil Kura fetihleri, kaza umresi, musakat, fey gibi hukuki düzenlemeler, zehirlenme girişimi, küçük zaferler, evlilikler. Devletin temelleri sanki bu yıl iyice atılıyor gibi. Hem askeri, hem hukuki, hem sosyal anlamda.
Çok güzel özetledin, aynen öyle. İslam'ın kuzeye açılması, gayrimüslimlerle ilişkilerin hukuki zemininin savaş ve barış halinde pratikle belirlenmesi, musakat, fey gibi uygulamalarla. Ve ileride Hazreti Ömer döneminde daha netleşecek olan o Arap Yarımadası'nın dini yapısıyla ilgili politikaların ilk işaretleri de belki bu dönemde veriliyor. Kaynaktaki bu detaylar o dönemin ne kadar dinamik, ne kadar karmaşık olduğunu, her olayın birbiriyle nasıl bağlantılı olduğunu çok iyi gösteriyor.
Peki bu yoğun yılı ve özellikle Hayber sonrası yapılan o musakat anlaşmalarını düşününce aklıma bir soru takılıyor. Kaynak bir yandan bu anlaşmaları anlatıyor, toprakların Yahudiler tarafından işlenmesine izin verildiğini söylüyor ama diğer yandan yıllar sonra Hazreti Ömer döneminde Arap Yarımadası'nda iki din bir arada olmaz prensibiyle Hayber Yahudilerinin en azından yazılı güvencesi olmayanların çıkarıldığını da belirtiyor.
Evet, bu önemli bir nokta.
Şimdi bu ilk anlaşmalarla sonraki uygulama arasındaki bu durum eee, nasıl yorumlanmalı sizce? Yani tarihsel süreçte şartlar değiştikçe, güç dengeleri farklılaştıkça veya dini metinlerin yorumu zamanla evrildikçe başlangıçtaki anlaşmaların durumu nasıl değişebiliyor? Bu bize o dönemin belki pragmatizmiyle daha sonra oluşan idealler arasındaki ilişki hakkında ne düşündürür? Üzerine biraz kafa yormaya değer sanki.